Gece Elbet Çöker adlı bu film, ana karakteri aracılığıyla sosyal sorunları hatırlatan bir suç dramı. Filmi izlerken acaba Lynette'in yerinde ben olsam ne yapardım diye düşündüm. Henüz bir ergenken babasının terk ettiği Lynette, zihinsel engelli abisi ve sorumsuz annesiyle yaşıyor. Uzun süredir oturdukları evi almak için bir imkan doğuyor. Problemleri olan bir ev ama Lynette için çok önemli. Çünkü burası oldukça kötü geçen, örselenmiş bir gençlikten sonra nihayet nefes alabileceği ve abisiyle bir yuva haline getirebileceği bir yer. Ev için peşinatı verecekleri sabah annesinin parayı araba almak için harcamasıyla hayali suya düşer. Ama Lynette o denli kolay yılacak bir kadın değildir. İki işte birden çalışmaktadır. Mesaisi bittikten sonra ertesi sabaha dek gece boyunca bağlantılarını da kullanarak yirmi beş bin doları denkleştirmeye çalışacaktır. Şu an ekrandaki fragman Lynette'in pes etmeyen mücadelesini gösteriyor. Ama bu sadece onun değil, bugünün dünyasında pek çok insanın gerçeği. Çünkü günümüz azgın ve doymak bilmeyen kapitalizmi yoksullardan alıp zenginlere veriyor. Enflasyon etkisiyle maaşlarının büyük bölümünü öncelikle artan kiralara ayıran emekçiler her geçen gün beslenmelerinden daha fazla kesiyorlar. Kapitalizmin merkezi A B D'de orta ve yoksul sınıfların en büyük iki kabusu işten atılma ve evden çıkarılma. Bir kere evden çıkarılınca kolay kolay ev kiralayamıyorsunuz. Fakirler bile fakirlerden nefret ediyor. Bir ev almak hayal tabii. Müzisyen ve yazar Willy Vlautin'in romanından uyarlanmış bu film, bir kadının gece boyunca en sert biçimde geçmişiyle yüzleşmesini, parayı toparlayabilmek için suçlara bulaşmasını, sınıfsal ayrımlarla aşağılanmasını öykülüyor. Her sahnede yer alan Lynette'i canlandıran oyuncu Vanessa Kirby. Kirby bazen yalancı, bazen öfke yüklü, bazen umutsuzluğa düşmemek için çırpınan ama hem ailesinin hem de erkeklerin kurbanı olan karakteri içimizden biri haline getiriyor. Kirby'yi iki bin yirmi bir yılında Oscar adayı olduğu Bir Kadının Parçalarından bu yana dikkatle takip ediyoruz. Farklı türlerde filmlerle karşımıza çıktı ve altından kalkamayacağı bir rol olmadığını ispatladı. Gece Elbet Çöker'deki Lynette karakteri, adaletsiz gelir dağılımının olduğu bir sistemde sıradan insanların nasıl ahlaki yozlaşma yaşayabileceğinin ve çaresizlikle batağa saplanabileceğinin ete kemiğe bürünmüş hali. Şaşırtıcı tercihlerde bulunan ama yargılayamadığımız bir insan Lynette. Özellikle abisiyle olan ilişkisinde asla pes etmiyor. Onu çok seviyor ve bırakmak istemiyor. Filmin duygusal bölümleri seyirci üzerinde etkili ancak sömürmüyor. Kendi adıma Lynette'in yardım istediği bir ara hapiste yatmış genç adam Cody'den de çok etkilendim.
Cody rolündeki Stephan James, abi Kenny'de Zack Gottsagen ve anneyi oynayan Jennifer Jason Leigh çok ama çok iyiler. Yönetmen çoğunlukla televizyon için çalışan Emmy ödüllü Benjamin Caron, filmi Oregon'un yerleşim birimi Portland'da gerçek mekanları kullanarak çekmiş. Görüntü yönetmeni Damian Garcia, gecenin renk ve ışık tonlarını zengin ve yoksul kesimler için farklı belirlemiş. Genç besteci Adam Yanota Bazowski ise hikayenin kalp atışlarına uygun öne çıkmayan ama gerilimi besleyen şahane müziklerine imza atmış. Gece Elbet Çöker, aile ilişkileri, yoksulluk, adil olmayan düzen temalarını bir araya getiren kaçırılmaması gereken bir film.